Safer ayının ilk gecesinde yatsıdan sonra vitirden önce dört rekat namaz kılınıp, birinci rekatta Fatiha'dan sonra on bir kere Kafirun suresi, ikinci rekatta on bir kere İhlas suresi, üçüncü rekatta on bir kere Felak suresi, dördüncü rekatta on bir kere Nas suresi okunur. Selamdan sonra yetmiş kere
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Allahü Teala noksan sıfatlardan münezzehtir. Bütün hamdler Allahü Teala'ya mahsustur. Allahü Teala'dan başka hiçbir ilah yoktur ve Allahü Teala en büyüktür. Allah'ın yardımı olmadan hiçbir günahtan dönüş, hiçbir ibadete de kuvvet yoktur. Tesbih okunur, peşine de yetmiş kere
إياك نعبد وإياك نستعين.
ancak sana ibadet eder ve yalnız senden yardım dileriz ayeti kerimesi okunur.